Fas'tan herkese merhaba. Fas'ın Marakeş şehrindeyiz. İlk izlenimlerim şokun etkisinde olduğu için videoyu mümkün olunca geç başlatmak istedim. Çünkü gerçekten başka bir çağdayız şu anda. Ha, şöyle tutayım. Her tarafta motor var. Her tarafta motor var. Etrafımızda en çok olan şeyler motor, maymun, yılan. Çok garip bir yere denk geldik yani. Hani ne bekliyordun diyebilirsiniz. Ne kadar fazla şey izleyip ne kadar fazla şey okumuş olsam da şu anda bu kültür şokunu şu an için henüz atlatamadım. Şimdi bir şeyler yemeye gideceğiz. Daha sonrasında bugün neler yaptığımı detaylı bir şekilde anlatacağım. El Fena Meydanı. En iyi exchange rate buradaymış, o yüzden para bozdurmak için bütün turistlerle birlikte bekliyoruz şu anda. Şimdi biraz para bozdurduk. Yemek yiyeceğimiz güzel bir yer arıyoruz. Yani genel olarak hep böyle yani hijyen konusunda sıkıntılı duruyor ama Google yorumları genel olarak iyi bütün restoranların. Şimdi birine oturacağız çünkü çok acıktık.
Yılanlar var.
Her tarafta yılanlar, maymunlar. O ne? Sokaktan herhangi birini çektim mi direkt koşup para istiyorlar. O da tabii yani kızamıyorsun. Gelir adaletsizliği, turizme dayalı bir ekonomi. Öyle olunca da kim kimi koparırsa o şekil saçma sapan. Neyse şimdi yemek yiyeceğiz. Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Marakeş'te hoş geldiniz.
Marakeş'e hoş geldiniz.
<laughs> Marakeş'e hoş geldiniz. Çok canlı bir şehir. Ben çok beğendim. Ben bu şehir ben çok beğendim.
İngilizce konuşabilirsin.
I like the city. It's very vibrant, like chaotic.
And chaotic.
Yeah, there are a lot of motorbikes, cars, horses, everything. <laughs> But it's nice. I had some, let's say, stereotypes, misconceptions about the city, like it's not so clean and so whatever. But it's nice. I like it so far. Let's see the food.
Bir belediye otobüsüyle geldik. Allah'ım, yani böyle bir otobüs yoktur. İğrenç bir otobüstü. Bir de bir hata yaptık. Çok yüksek bir ücret istediler havaalanında sim kart için. O esnada da uğraşmak istemedik. Hem pahalı hem şey hem de hani haritada çok basit gözüküyordu yol. Yani biraz yürüyeceğiz, bir otobüse bineceğiz, sonra biraz daha yürüyeceğiz ana meydandan. Öyle olmadı. Oldukça yoğundu. At arabalarının ve eşeklerin trafiği işgal ettiğini gördük. Çok zor bulduk otelde. Stereotipler candır, kandır. Gerçekten de hiç şöyle temiz falan değil, garip bir yer. Her yerde maymunlar ve yılanlar var.
Hayır, tamam ama o kadar pislik değil.
İnsanlar inanılmaz ısrarcı. Herhangi bir normal insana bile inanılmaz mesafeyle yaklaşıyorsun. Çünkü selam veren direkt bir şey istiyor senden. Yani güzel bir yer. Yani turistik anlamda yaşanacak <laughs> bir yer olduğunu düşünmüyorum. Yani ilk çok şey oldu, böyle çok yoğun vurdu beni. Şu an ama güzel bir yere akşam yemeğine geldik. Öyle yemeğimizi yiyelim.
Marakeş sokakları. Envai çeşit şey var böyle. Aklınıza gelebilecek. Genel olarak hep yani çirkin diyebileceğim şeyler maalesef. Böyle her yerden motor çıkıyor. Her yerden. Ve yani bir tane iki tane değil. Hatta daha da güzeli motorlar yolun ortasında durup birbirleriyle sohbet ediyorlar. Yarınlar yokmuşçasına. Yani bu Arap ciddiyetsizliği tam yani tahmin edildiği gibi iğrenç. İftara denk geldik ve sokaklar birden şölene dönüştü. İftarını açan insanlar. İftar zamanı. Böyle herkes aniden herkes bir anda yemeye başladı. Fas toplumunun %99'u Arap ve Berberilerden oluşuyor. Ve aynı zamanda toplumun %99'u Müslüman. Yüz ölçümü ve nüfus bakımından bakıldığında Türkiye'nin tam yarısı Fas. Bunlar ilk anda aklıma gelen bilgiler ve iftar yapan Marakeş sokakları. Gel.
Bah vas-y.
Oh. Amcacım be. Kırmızıya döndü diye mahvetti adam bizi. Herkes iftarını açıyor bu arada hala. Lavuk eziyordu bizi ya. Koutoubia Camii. Eğer ki telaffuzum yanlış değilse. Koutoubia Camii'ndeyiz.
Emission camide şey yazıyor. Emisyon oranı, işte üretilen enerji oranı. Artık nasıl üretiyorlar o enerjiyi bilmiyorum ama.
Ne gerek var?
Yani bir de her kuşu yediniz de bu mu kaldı diyesi geliyor insanın. Yakışmadı.
I thought they wrote the number of prayers of people that visited, not carbon emission.
Yes.
I mean, what is this?
El Fena meydanındayız. Ne diyorsun? <laughs> Türk olduğumu nereden bildin lan? Merhaba diye bağırıyor. El Fena meydanındayız. Böyle bir gece pazarı değil aslında, tüm gün. Tüm gün böyle satılan şeyler var. Sürekli kolunuzdan tutup sizi bir yerlere sokmaya çalışıyor. Thank you.
Come here.
Thank you.
One eight.
We ate, thank you. Böyle sürekli birileri sizi bir yerlere davet ediyor. Ve yani %99'unun da niyeti para. Hani öyle gerçek bir yardım etmek isteyen birine denk gelmiyorsunuz. Böyle burada gece pazarları, insanlar yemeklerini yiyorlar. Biz burada yemedik. Çok güvenemedik. Lezzetli gözüküyor ama dönüp bakarsan şey yapıyor. Heh. Hello.
Bacalhau cozido. Meat, lamb, beef, fish.
Okay. We ate, maybe next time. Maybe next time.
Today.
Evet abi. Herkes el sallıyor. Sanırım Fas Marakeş'teki ilk GoPro. Sürekli zorluyorlar. Sürekli bir muhabbete gelip işte bir şeyler satmaya, sürekli restoranlarına çekmeye çalışıyorlar. Ve garip bir şekilde Türk olduğumu da çoğu anladı. Ne alakaysa birçoğu soruyor tabii ama Turkish, yes Turkish, Hasan Şaş ya.
Ben Beşiktaşlıyım kardeşim. Ve her yer inanılmaz kalabalık. Ondan dolayı ister istemez diken üstündeyiz. Sağımızda solumuzda yılanlar, maymunlar. Şurada yılan oynatıyorlar. Gece pazarı. İnanılmaz dindar bir popülasyon. Yani aksini düşünmemiştim ama böyle canlı kanlı görünce hani Batı etkisi çok fazla vesaire diyorlardı. Gayet de muhafazakar ve dinine bağlı bir toplum gördüğüm kadarıyla. Medina bölgesi El Fena meydanındayız. Bir yere oturduk. Akşam yemeğimizi yedik. Çok güzel manzarası vardı ama yemekleri beğenmedik. Daha sonrasında buranın en meşhur camii olan Koutoubia Camii'ne gittik. Tam iftar saatiydi. Şimdi de buranın böyle geleneksel bir mint tea, nane çayı var. Ondan içiyoruz. Güzel yani, ferah bir içecek hissiyatı veriyordu. Gerçekten de öyle. Kısaca Fas'tan bahsedeyim. İlk geldiğimiz saatlerde böyle bir kültürel şok oldu biraz. Yani ne kadar fazla turist olsa da çok fazla garip aktivite var <laughs> etrafta. Yılanlar, maymunlar, kediler, köpekler, yaşlı yaşlı teyzeler motor kullanıyorlar mesela. Çok ilginç geldi. İnsanlar İngilizce kesinlikle bilmiyor. Kesinlikle bilmiyor abartı oldu ama bayağı hani hani böyle bir köy kasabadaymışız gibi üç kelimeyle İdare etmeye çalışıyor esnaflar vesaireler. Herkes bayağı akıcı şekilde Fransızca konuşuyor. Aynı zamanda İspanyolca konuşuyor. Ha bu arada Fas'ın dili, resmi dili Arapça ve işte 1912'den 56'ya Fransız kolonisi olduğu için de Fransızca, Fransız kültürü her alanlarına, gündelik hayatlarına, bütün hani sosyolojiyi etkilemiş durumda. Bundan dolayı ikinci dilleri de, yani resmi mi bilmiyorum ama ikinci dilleri de Fransızca. Gündelik hayatlarında konuştukları dilden daha ilk günden şey oluyorsun, ha İspanyolca konuşuyorlar, ha Fransızca konuşuyorlar diyorsun. Halbuki kendi dillerinde konuşuyorlarmış. Çok değişik bir mixleri var dillerinde. Arapça, Fransızca ve İspanyolca. Arapça ağırlıklı, İspanyolca ve Fransızcanın da çok fazla yer bulduğu bir sallama bebeğim öyle. Aynı bizim Osmanlıca'daki Türkçe, Arapça, Farsçanın bir arada olduğu, işte Türkçenin çoğunlukta olup Farsçadan ve Arapçadan çok fazla sözcük, kelime, terim gördüğüm kadarıyla buranın da Fas'ın da dili aynı bu şekilde. Şimdi nane çayımızı içiyoruz ve sonraki günlerde ne yapacağımıza dair planımızı yapıyoruz şu an için. <clears throat> Son verin bize. Her yer Hakimi, Ziyech, Brahimi forması. Daha bir tane Romain Saiss görmedik. Buranın deri üretimi çok meşhur. Ve bütün ürünler böyle farklı renklerde. Hani doğal bir hayvan renginde olmayacak renklerde. Çeşitli tabakhaneler var burada meşhur. Orada böyle çeşitli kimyasallar ve hayvan gübreleriyle derileri farklı şeylere getiriyorlar. Ve sonrasında aynı buradaki gibi böyle farklı zanaatçıların, zanaatkarların işlemesi için satılıyor.
Konuştuğumuz bir dükkan sahibi anlattı. İşte 50-60 dolarlık bir şey var. Üretim maliyetleri var. O yüzden de burada hani üstüne ne kadar ekleyip ne kadar geçirebilirse. Ben de böyle Afrika masklarına bayılıyorum. Şu an onlara gözüm takıldı. Biliyor musun? Solucan yiyor şimdi. Nasıl tadı?
Tadı yok pek.
Yok mu?
We want the petit ball on. Thank you. Sen öde. <laughs>
Sadece YouTube içeriği olması için karıma
YouTube challenge. <laughs>
salyangoz aldırttım, yiyor şu anda.
Tadı yok.
Şu anda salyangoz deniyorum. Nasıl tadı? Denemeli miyim?
Yeah, then I don't know how to explain. It's not, I don't know the word.
Saçma sapan bir şey. Salyangoz denedik. İğrençti. Biz yine para bozdurmaya geldik. Saatler geçtikçe Marakeş'in sürrealliğine biraz daha alışıyoruz.
Beni çekiyorsun şimdi.
Hadi ya.